Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, ene bir gezek hoş geldiňiz. Kanalymyza azylmagy we bu wideony halamagy atdan çykarma. Sinem Ünsal we Ozan Gümenje dünsini sarsdyran garaşylmadyk karar bilen geň galdyrarlar. Sinemi Ozan bilen gatnaşygy barada inme diýendigini göz öňüne getirip bolmaz. Sosial medyada hemmeleri gürlän we hiç kime biperýa garaman habar. Zehinli Türk aktrisasy Sinem Ünsal we özüne çekiji Ozan Mayşeari, tankitlary we tükeniksiz çaklamalary arasynda. Sinem DYM'mi bozdy we durmuşny i möhüm karary, Ozan bilen bolmak barada ürekden gürledi. Bulary hemmesi Rakali İstanbul'da geçirilen köpçülikleýin çirede. Ellerini tutup, kameralar üçin YLGREP, birnçe hepde biri internette aradylan negatif tesirleri görüp başlandan. So başlandy. K1 habar beriş serişdeleri arylyşmak ihtimalgi barada çaklamalara garamazdan. Sinem özüne ynamly we tutanerli nazary bilen başgaça subut etdi. Sinem Erli magazine Urnal bilen geçirilen örite söhbetdeşlikde, bu oly üregim bilen saladym. Hiç zada ökünemok. Ozan bilen bolmak meni doly kararym bilen kabul eden kararym. Bu sözler bir öz izi ericileri galdırman. Esemde bolsa, hemme zada garamazdan gatnaşyklar yani henizem güçlendigini açyk görkezdi. Hit teleseriallardak rolü bilen tanalan aktrisa. Ozany özü üçin ideal hizmatdaş dildigine inanan kabir vanküerleri tankitlerine sezewar boldy. Şelerde bolsa, Sinem berk vogap berdi, her kimi pikiri bar, öne meni baktım. Belekileri garaşan zatlarına baklı DL. Öz gezeginde Ozan. Güçli bir söz ATD, Sinem isten zadini bilm güçli, Batiral. Daşarki sesleri TSR etmezligi için men oa çur hormat koarın. Bu söz. Güçli ve haki jübüt hasaplan sosyal ulgamlarda yazarlanlarını köpüsü tarafından alkışlandı. Sinem bilen Ozane arasındaki gatnaşıkları oyun ve pesel tarafları bar bolsajda, bu TZ'ye tapkir. Özgürleşik nokadi bolup görünür. To bolup bilecekdigi baradaki mayşişea esasanam. Nisan tasitki kaşa şaysepler dükayndan çıkanlarından sohasam güçlendi. Bunları ikisi de hiç zadi tasdiklamasa da. Çaklamalar gün sayn artar. Sinem şol hasabatta. Gürü hiç kime subut etmek DL'de, dogruçıl, asuda ruh bilen aşamak hakta. Men dünni razi etmek için DL'de, özüme vepalı bolmak için aşarin dedi. Bu sözler. Oyun tesirleri tolkunini döredip. Instagram ve Twitter ali platformalarda mülerçe gezek palaşıldı.
Bu wakany i haýran galdyry tarapy. Metbugaty basyşyna garamazdan, Sinem we Ozan tassyklamak ajda ünsi çekmek islän, tutanerli bolmaýdyr. Gün aşan gezelençler ajda öneki erlerde akşamlyk nahary aly. Kiçijik gündelik pursatlardan lezzet alandyklaryny. Sögüsini üns merkezinden çykmandigin görkezdi. Huplerler Ali Akin Çeşmesi. Sinem bilen Ozany birleştiren zady sögi däl, eýsem birek-birege haýran galmak we birek-biregi karerasine hormat goýmakdygy ATD. Adyny efirde tutulmagyny istemedik bu çeşme, olar öz taslamalar.